Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere HighPower markasının 500 Watt modeli olan HPQ-500ST-H12S modelini yakından sergileyeceğiz. 9 adet güç çıkışı ve tek kanal yani single rail 12 volt kanalı ile 37,5 amper güç sağlayan Highpower'ın bu modeli 1 adet 6+2000 PCI Express portu ve 12 santim golf topu yüzeyli özel fanıyla karşımızda. 12 volt kanalından 37,5 amperlik güç vererek 12 volt üzerinden 450 watt güç sağlıyor. Bu anlamda gücünün %90'ını sahip olduğu gücün 500 watt gücün %90'ını 12 volt kanalından veriyor. Daha önceki videolarda anlattığımız gibi 12 volt kanalı ekran kartı, işlemci, anakart, sabit disk gibi çok kullandığımız bileşenlerin, özellikle de ekran kartı ve işlemciyi ayırırsak bunlar çok ciddi güç tüketen bileşenler. Bu bileşenleri 12 volt kanalından beslediğini düşündüğümüzde orta seviye sistemler için ideal bir güç kaynağı olarak karşımızda. %80 ve üzeri verimliliği sayesinde standart %65 verimli bir güç kaynağına göre her 100 wattta 29 watt güç tasarrufu sağlayarak da ekonomik bir güç kaynağı olduğunu ve 7/24 download'a sistemini bırakanların ya da uzun süre render tarzı ya da oyun tarzı donanımın ciddi güç çektiği uygulamaları kullanan kullanıcılar için tasarruflu bir güç kaynağı olduğunu da bize ispat etmiş durumda. Toplam 9 adet güç bağlantısı bulunan 500 ST H12S modeli 1 adet 20+4 pin, 1 adet 4+4 pin, 1 adet 6 pin PCI Express, 2 adet IDE, 4 adet SATA bağlantısına sahip. Intel'in yeni nesil Skylake, Haswell, Broadwell işlemcilerini desteklediği gibi AMD'nin AM4 platformunda yakın zamanda tanıttığımız Ryzen serisi işlemcilerine de destek sunuyor. 12 santim çapındaki golf topu yüzeyli fanı havaya düşük sürtünmesi sayesinde hem sessiz çalışıyor hem de daha etkili bir hava akımı sağlıyor. Tayvan malı kapasitörler kullanıldığı için HighPower 500 ST H12S modeli uzun süreli yük altında kullanımda stabilitesini kolaylıkla koruyabiliyor. HighPower markasının diğer güç kaynaklarında olduğu gibi aktif PFC bu güç kaynağında da var. Aktif ve reaktif güç düzensizliklerini %99'a kadar önleyen yapısı sayesinde aktif PFC ile stabil bir gücü size sürekli sağlayabiliyor. Yüksek güç koruması, yüksek gerilim koruması, düşük gerilim koruması ve kısa devre koruması gibi sağlamış olduğu önleyici sistemler sayesinde HighPower 500 ST H12S modeli sisteminizin diğer bileşenlerini hem güçle besleyecek hem de güvenle emanet edebileceğiniz şekilde stabil bir koruma sağlayacak. Bu videomuzda sizlere HighPower markasının HPQ500 ST H12S modeli 500 wattlık fiyat performans özellikle sınıfında olan güç kaynağını sizlere yakından tanıttık. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de tekrar görüşmek üzere.